Şimdi adını telaffuz ettiğiniz
Dünyanın önde gelen adli bilimcilerinden olan Profesör Doktor Sevil Atasoy, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde gazetecilere açıklama yaptı.
seçtikleri Ekonomik ve Sosyal Konsey tarafından
Modern Türk Adli Tıp Biliminin kurucularından Profesör Doktor Şemsi Gök'le, Türkiye'nin ilk özel laboratuvarlarından Teşvikiye Laboratuvarı'nın kurucusu Doktor Ferda Gök'ün kızı olan Profesör Doktor Sevil Atasoy'un adli tıba merakı ailesinin mesleği dolayısıyla çocukluğunda başladı.
üçüncü kez seçildi.
Atasoy, Alman Lisesi'ni bitirdikten sonra ailesinin yönlendirmesiyle İstanbul Üniversitesi Kimya Fakültesi Kimya Bölümüne girdi.
Çok az sayıda fırsat.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalında biyokimya alanında uzmanlık ve tıp bilimleri doktorası yapan Atasoy, aynı dalda doçent ve profesör oldu.
Yediye kadar. Tekrar da
Üniversitedeki öğretim üyeliğinin yanı sıra bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan üç arasında Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu Kimyasal Tahliller İhtisas Dairesi Başkanlığı'nı, İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü'nün bin dokuz yüz seksen yedi ile iki bin beş yılları arasında müdürlüğünü yürüten Atasoy, halen Üsküdar Üniversitesi Rektör Yardımcılığı görevini yürütüyor.
kadın olarak da bir kadın benden kadar önce, o da bir Amerikalı kadın. Ondan sonra da sadece ben varım.
Sevil Atasoy, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Adli Bilimler Bölümü Başkanlığı'nın yanı sıra Bağımlılık ve Adli Bilimler Enstitüsü Müdürlüğü Anabilim Dalı Başkanlığı, Şiddet ve Suçla Mücadele Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü görevlerine de devam ediyor. Halen Birleşmiş Milletler Uyuşturucu Kontrol Kurulu Başkanlığı'nı da yapan Atasoy, kendisinin bu görevi üstlenmiş ilk Türk vatandaşı olduğunu söyledi.
on üç kişiden oluşuyor ve ülkenizi temsil etmiyorsunuz. Yani sadece kendi bilgi birikimi ve deneyiminizle siz oraya seçiliyorsunuz. beş yıllık bir görev dönemi bu. Üçüncü kez seçilmiş bulunuyorum o kurula. Çok az sayıda bir kere dünya vatandaşı üç kez seçilebilme fırsatını yakalayabilmiştir. Şu andaki görev dönemim iki bin yirmi yediye kadar. Ondan sonra Allah uzun ömür verirse eğer tekrar da e, bu işe yine m, talip oluruz. Şimdi e, bir Türk olarak tabii ki başkanlığını yapan ilk kişiyim. Kadın olarak da e, sadece kuruluşunda, yani e, organizasyonun yarım yüzyıl önce başlangıcında bir kadın var başkan olarak. Benden bir elli yıl kadar önce, o da bir Amerikalı kadın. Ondan sonra da sadece ben varım.
İkinci e, kadın oluyorsunuz.
Evet, ikinci kadınım, evet.